E, Roenatro Prime'le gelmiş. Hani bakayım Google. Muhammed atmış.
Ya Samet.
C S para mı kaldı
Ya.
Sigara paketiyle oynama kanka artık.
piç? Sen bu saatte ne arıyorsun amına koyayım? Bu saatte yayın maçları dalayarak demiş. Norsep banlamış. Dalayarak densiz demek Çağrı Bey. Yaptığınız ayıp. Hele böyle bir cahillikle. <laughs> Pardon özür dilerim kanka. Benim...
Çağrı ekran versene ya.
Oğlum verdik. Yayında var ya işte ekran.
Ya yayın değil. Discord'dan versen.
Vereyim ama drop gelirse kapatırım.
Kapatırsın.
Verdim. Abi ruj mu sürdün? Boş ver R P yap, boş yapma. Pembe pati. Lan adaş nasıl da gözüm çarptı öyle. Azınlığı zaten. Ha aynen. O C hakaret eden birçok fail durumu R P Miranda'daki ısrarla banlanmıyor. Tizi bak hatasından banlandı hemen. O C hareket eden birçok fail R P durumu lan. Geçenlerde Batu Tiz'in izlenmesine seviniyorum demişti. En leş nefret ettiğim çöp yayıncı Miranda kere demiş ve banlanmış.
E, şey yapmadın ki.
Ne yapmadım?
Reddetmedin veya onaylamadın. Bir şey yapmadın yani.
Ne?
Okudum sadece abi.
Ne yapayım?
Bir, bir öncekini.
Video mu çekeyim?
Hayır <laughs> yani adamın banını kaldırıyor musun kaldırmıyor musun yani?
E, düşünüyorum.
İmamın imamın.
Tamam.
Neden banlandığımı hatırlamıyorum demiş. Göktuğ Yıldırım. Başka bir yayıncıya hakaret etmişsin. <laughs> Demiş bak.
Ama oraya bir şey atmış.
<laughs> Çete bir bok atmış anladın mı?
Evet.
Delinin burnu. Samsun'un gavat yok mu ya? Pezevenk aranıyor Samsunlu olmak şartıyla. Troll C S fit gavat Samsunlular. Bro, slow, keke, miç var mı miç? Var ya bunların kafasını tıraş edip meydanda sallandıracak. Abi üstteki kıyafet niye? Avrat geceliği gibi. Abi bu ses berdelci sesine benziyor. Senin ananla oturup karşılıklı ay çekirdeği çitleyeyim. Mavi leğende yıkanan orospu çocuğu seni. Ananı atla kaçırayım demiş. Banlanmış. Küfürü sana etmedim ki abi. Orada bir tane orospu çocuğu vardı. Ona ettim. Dozu biraz fazla kaçırmış olabilirim. Kaç yıl oldu? Kusura bakma abi. <laughs>
Kaç yıl oldu? Ne zaman yazmış lan?
Adam ban kaldırma talebinde bile orospu çocuğu yazmış ya. Açma amına koyayım.
Bir sene olmuştur ama bu.
Hala orada bir tane orospu çocuğu vardı. Onu tespit ettirmeye çalışıyor. Bir yıl orada artık akıllandım.
Bu ne?
Ergenlikten çıktım. Eğer siz de bu fikrimde kusur görmüyorsanız <laughs> banımın kaldırmasını arz ederim efendim.
<chuckles> Çıktı. Çıkmış çıkmış.
<laughs> Bana kaldır. Ergenlikten çıktıysan gel hoş geldin.
Yok efendi.
Chat ne oluyor? Oy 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 Batu ameliyata banlamış. Abi neden? Evet neden Batu?
Farklı zamanlarda.
Farklı zaman farklı chatte bir şey yemiş.
Farklı zamanlarda.
Crossban yemiş kardeşimiz.
Cross.
Cross ban yemiş hocam. Başka platformlardan bize sövmüşsün. Nonolive, Bigo Live gibi.
<chuckles>
PlayStation Store'da mı sövdün? Amına koydum. Nereden banlandırdın kendini?
Lan orospu evladı sikeceğim ananı sus lan iki dakika demiş. Ağır bir küfür kullanmışım. <laughs> Farkındayım. Zaten farkında olmam mümkün değil. <laughs> Siz de farkına varıp da banlamışsınız. Teşekkür ediyorum. <laughs> Ama banımı kaldırmanızı rica ediyorum. Çünkü akıllandım, dersimi aldım. Sizden ricam banımı kaldırmanız. Bir daha ismimi söz veriyorum burada görmeyeceksiniz. Şimdiden rica edeceğim demiş.
Akıllanmış.
Ne zaman?
Oğlum yani bak ama direkt böyle gelir mi çete ya kanka?
Tatlı bir açıklama.
<laughs> Çok ağır
Kaldırayım mı?
Tamam tamam akıllanmış akıllanmış
küfür ya.
Dördüncü ayda
akıllanmış.
Tamam kaldırıyorum.
banlanmış ya. Sekiz ay önce.
Bak bak gel gel. Sik anasını onun. Ya siktir git ya ne on dokuz. Host garanti host. Heyecana gerek yok. Reis Twitch'in kralı olmuşsun. Deli çağrı. Sinan'ın kıllara gel. Gamer. Oy Şükrü'ye gel. Kemal Cimaga. Efekt bozuk. Metin siktir git ya. Adına şiddet hayır. Gamze düz dur. <laughs> Gamze.
<laughs> Dur yani ya.
İbne chatten, chatten yayını yönetmiş anladım. Gamze düz dur ya. Utandım ha. Eren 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 Eren. Gir amıma, gir amıma, gir amıma.
Gir kanıma şarkısında.
Ya niye bana attınız? Özür dilerim, çok özür dilerim. Çok mu kötü bir şey dedim? Kimseye argo küfür falan etmedim. Kaldırın lütfen. Kanka sik anasını onun falan ne yazmışsın?
Nasıl yani ya?
Ağır küfür etmemişsin. Evet ama bu da yani anladın mı?
Ya bu kadar istekliysen.
Bu Katman Days'in gazabına uğramış. Normalde buna timeout tutardık.
Beyza tövbe estağfurullah.
<chuckles> Ya tövbe.
Chat'te yenim kafam bozuktu. Bir dakika bir dakika.
Tövbe tövbe ya.
Chat'te yeneyim kafam bozuktu. Anlık boşuma geldi. Tamamen benim hatam. Açarsanız chat'i görürüm. Mutlu olurum. Benim mallığıma denecek söz yok açıkçası. Ama chat'i görmek istediğim için atıyorum bunu. Bir daha chat'e bir şey yazmayacağım. Özür dilerim. Tamamen benim ayrılığım. Sorry demiş.
Ay bu olmaz.
P U B G P U B G devam yok.
Maalesef kardeşim.
Bir daha troll. Oha. E, boş yapma çağrı hadi P U B G mobil geç demiş. Ben banlamışım. <laughs> Ben
<chuckles>
<chuckles>
zamanında kötü bir şey yazmadım ama aylardır chat'e banlıyım. Yardımcı olabilir misiniz?
Cezasını çekmiş gibi ya.
Tamam.
Abi bir şey rica
Hadi
Tam bir,
edebilir miyim ya?
He,
bir sene önce
affet çağrı.
söyle söyle.
banlanmış.
Kameranı sağa alabilir misin? Yarısını göremiyoruz da biz.
Alayım.
Tamam bu kadar.
Bana kaldırma isteğini gönder. Gri, Zelemme, Avel Sinan, Cyber Berfin, am sikeceksin. Amına gök. Yohan. Oçlar hepsi. Ben K P banlamış. Abi lütfen kardeşimi yazmış. En sevdiğim kişi. <laughs>
<chuckles> Nasıl kardeşim en sevdiğin kişi?
S A S C S C Sinan'ın amına koyacağım az kaldı. <laughs>
<chuckles>
Öncelik, öncelikleri iyi akşamlar. Haklısınız, özür dilerim. Bir daha olmayacak. Bana mı açmanızı istiyorum. Ağlarım hüngür hüngür. Teşekkürler. <laughs> Şükrü zikiyor. Beyler Beyza konusu fotosunu hızlı resim atacağım. Gözlüğü geri tak amık. Sinan götünü mü bana? Niye sikiyor? Adam gibi soru sordum. Ne var bunda yazmış. Lan bak bu adam gibi soru mu lan bu?
Reddet reddet.
Sinan ne yapıyorsun? Amına koydum.
O
Abi garip garip
Al işte.
üsttekileri reddetmedi ya, bir daha çıkacaklar karşına.
hareketler saygı duyuyoruz ama bu, bu kadar da. Abi bu garip garip hareketler saygı duyuyoruz ama bu kadar da fazla.
Çıkmıyor.
E niye senin amına koyayım bunu yazman fazla değil de Sinan onu yapmasın fazla.
Bir daha gönderemiyor reddedince.
Ay üsttekileri reddetmedi ya.
Çağrı gel lan. Siktir lan biz de inandık Çağrı. Demiş Nuri banlamış.
Oğlum benim mikim ne zamandır kapalı lan?
Bu tür küfürlü kelime kullandığım için
Bayağıdır.
Bayağıdır herhâlde.
özür dilerim. Bir daha olmayacak. Sadece biliyorum hatalıyım ama samimiyetten dolayı ve Kemal'in yayınında böyle rahat olduğum için böyle yazdım. Özür diliyorum.
Kemal'in yayını mı?
Burada var ya kesin sen manalı bir şey diyordun. O da böyle dedi banlandı. Yoksa buna da bu da ban yemezdi.
Ya hadi açalım hadi madem. Nuri'nin yorumundan dolayı. Azgın Moa. O amık saçıyla mı? Ha ha. O yüzden başaracaksın. O yüzden Şükrü boş yapma diş göster. <laughs> Aptal A Q demiş. Aptal çünkü bay bay demiş. Kanka be. Yanlışlıkla oldu bir daha olmaz. Tövbe estağfurullah.
Al işte. Mi millet harbi.
Ananızı sikeyim. Kodumun laubalileri siz. Tiplere bak, içeri bak. Kendini genius olarak gören Dog Şükrü'nün kaltıldığı içeriye bak. Utanması lazım kendinden. Kodumun toparlağı. Sinan'a yumruk atmak için tüm mal varlığımı veririm. Lütfen duysa azimesi bir sağlam oturtayım kafasına. Ananızı sikeyim demiş en son.
Ne
<laughs> Bunu açalım bunu. Bunu açalım. Bunu.
Samimi kararlı çocuk en azından.
<laughs> Ben bunu kazanmak istiyorum bu çocuğu. Reddettim, reddettim. Bugün boş yapmadan geç oyna. Ben senin ananı sikiyorum, sen hala uyu. Dalga, Mallory, Lee Sin, La, Monsieur Kegri, Haydır, Hogwarts, B B olabilir. Mal amına koyayım demiş. Nuri banlamış. Sadece mal yazdım, ban yedim. Bir daha ağzımı açan amına koyayım ya. Açın please demiş.
E bir şey diyeceğim. A Q ne oradaki amına koyayım o zaman?
E ben senin ananı sikiyorum demiş. Bir de sade mal dedim diyor.
Funky'nin içi kan ağlıyor. Çağrı sen de imkan olsa amına koyarsın ortalar. <laughs> Map aç map. Adamları helikopterle öldürebilirsin Çağrı. Yemek soğudu amık. P C beş on milyar amık nasıl bitsin? Peugeot bu Sinan Dalyara neden var?
Hımm.
Anlık boşluğuma geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar burada cinsiyetçilik yapan banlanır. Bak küfür etse banlanmama ihtimali var. Ama burada cinsiyetçilik, seksistlik yapan chatten özellikle. Özellikle Sinan'a falan yapan, anladın mı? Sinan ki benim mesela Nuri gibi. Sinan da o dönemlerden gelen on beş izlenmeden beri burada olan sevdiğim bir arkadaşım yani.
Kırmızı.
Anlatabiliyor muyum? Birazcık kendinizi geliştirin lütfen. Bu sikime benzemiş. Bunu gören modunu tebrik etmek istiyorum Çağrı. Gerçekten yirmi k kişi arasında gördü. <laughs> Ve götünü sikeyim. Nereden gördü amına koyayım? Bu arada gerçekten kötü bir amaçla söylemedim. Doğru söyledim. İsterseniz foto atayım. Neyse özür dilerim. Bana kaldırmasını arz ederim. <laughs> Norsep yakalamış.
Kim banlamış?
Norsep.
<laughs> Nasıl?
Çağrı ilk mumdu. Fit, fitiş. O mumdu ilk. Malcık çağrı. Len dingil çağrı demiş. Ben banlamışım. Reis aç artık bana, özür diliyorum demiş. Kanka açayım da senin tarzın yani bir daha banlatırsın kendini.
Al.
yedi ay önceymiş bu.
Sekik piç yazmış. O zaman ergendim. Sen de ergenlik geçirdiysen anlarsın kardeşim, özür dilerim.
Bir ay önce yazmış.
<chuckles> Güzel, güzel girmiş.
Bir ayda mı ergenlik bitirdin ama?
Bunu aç lan.
<laughs>
Yazık.
Adam deme lan şuna. Kimi sadece şov için yapar yardım. Bu adam böyle değil. İçinden geldiği için yapıyor demiş. Amcık demiş. Batuhan banlamış. Merhabalar, ben bu mesajı bir yıl önce attım ve pişmanım.
Batu niye banladın?
Çok çocukça
Üstüne alınmış Batu.
Bilmiyorum ki.
olduğunun farkındayım. Rica etsem bir şans daha verebilir misiniz? Verelim lan.
Aç aç.
Beşinci ayda banlanmış lan.
<clears throat>
Rodri zaten on bir aylık Silva'yı da defansa. İlk maçtan geldik şımardı off. Bu niye top gibi konuşuyor? Bu götünü dinleyesim, bu götü dinleyesim yok ya, iyi yayınlar size demiş. Sina mıydı?
Hımm.
Her neyse, adı geçen o şahsı sevmediğim için attığım yorumlarda ban kaldırırsa bir daha aynı tarz yorum atmayacağım. Abi bak sevmeyebilirsin de. Hani ama hakaret etme. Bana desen, bana desen yine banlanmayacağım belki. Anladın mı?
Baba sevmek zorunda değilsin. Hakaret etme ya. Allah Allah. Çok mu zor amına?
Ya bu yorumu yapmaya gerek yok. Kapat yayını, siktir git yani. Niye onu yazıyorsun ki?
Evet.
Komik mi amına? Komik misin dal yarra? Ne diyorsun? Anasını sikeyim demiş. Başka birisine diyor. Alex banlamış bunu.
Aşağıya okuma altmış style'a bağlamış.
Sen sen anana anana kızın dinini speech mezarını ziyim getoş.
<chuckles>
Nuri abi banlasana beni görünce.
Bir de ismi var ha.
Nuri abi banlasana beni yalarım. Nuri abi beni banla artık bokunu yiyeyim. Nuri abi banla artık bokunu yiyeyim yalvarıyorum. Nuri abi banla artık beni. Nope. Nuri abi belanı sikeyim banla beni demiş. Nuri artık banlamış. Nuri abiyle aramızdaki çatışmayı ben kazandım. Öyle demesen banlamıyorum. <laughs>
Bu bayağı iyiymiş ya.
Deli amına koyayım ya.
<laughs> Ya.
Öyle demesen banlamıyordu. Kaldırsanız çok mutlu olurum. Herkese selamlar. Nuri abi seviyorum demiş. Ulan seni açacağız şimdi.
Harbi inat etmiş ya.
Oğlum ne kadar değişik. Mal çağır demiş. Banlamış. Abi bana ne zaman açacaksın demiş. <laughs> Lan bari özür dileseydin açardım. Çağrı yarrağımı ye diyenler bir yazsın. Ne olmuş yani yarrağımızı yesi? Hemen ban atın. <laughs>
<laughs> Bu ne ya?
<chuckles> Adam da haklı.
Aynen öyle. Hemen de banlayın. Ne olmuş yani bir tur yense? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Mal çağrı mal çağrı. Ben niye banlandım amına koyayım demiş. Oo göt veren gelmiş. Kavun mu bokuyor? Oo göt veren geldi demiş. <laughs> Kim geldiyse artık o sırada. <laughs> Usta iki makara yapıyoruz, banyoz. Bana açın yapmayız bundan sonra. Kegri gülüm yazmış. <laughs>
Kegri gülüm.
Yani gülümden açardım ben de.
Yayın açılışında yazdı bunu, ben hatırlıyorum.
Ha, bana yazdı yani.
Evet.
Eyvallah bana kaldırdım hadi. <laughs> Ama bir daha yazarsa sikerim ben aslında, onu söyle. Ne oldu lan yirmi k izlenmiyor sikik. <laughs>
Balon patladı filan yazmış garip.
Merhaba Alp Bey. <laughs> Balon patladı yazmış.
Balon Kemal yazmış. Abel Kemal.
Balon patladı Kemal yüz kırk dört P Kemal on Elrendis. Merhaba Hype Bey. Geçtiğimiz günlerde Twitch kanalından ban yedim. Böyle bir şey yaşansın istemezdim öncelikle. Bunun için çok üzgünüm. Daha önceden herhangi bir cezam da bulunmamaktadır. Ne timer ne de önceden yenilen ban zaten. Fazla da çete yazan biri de ne olursa. O lanetli akşam doldu. <laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Dur bakalım.
sekiz tane Red sekiz tane Red Bull içince sarhoş oldum galiba.
Ben birini banlamışım. Yeni kanalı takip yani kanalı takip bile etmiyordum. Helal olsun mod. Nereden buldun da banladın? Hakkında kötü bir şey belki konuşmuşumdur ama bunlar hep eleştiri düzeyinde değil. Eleştiri bile yapamayacaksak zaten takip etmemem daha iyi olmuş. Yine söylüyorum, samimi bulmuyorum kendinizi. Ama bu sizi tanıma, tanımadığımdandır.
Ama bu sizin.
Belki daha da tanıyamam zaten. Neyse elinize sağlık.
Aç da tanısın bu bizi ya.
Oğlum gözlerim şey oldu ya.
Ba- Başka yerde ne dedi acaba? Onu?
Sen banlamışsın Çağrı.
Yani.
Ben banladıysam başka bir chatte büyük ihtimalle bana çok büyük sert yapmıştır.
<clears throat>
Veya çok küfürlü bir şey yazmıştır yani. Eleştiriye açık olmasam zaten <coughs> bu kadar rahat eleştiri kaldırmam yani, anladın mı? Takip bile etmiyorsun kanalı. Banlansam ne olacak, banlanmasam ne olacak aga o zaman yani.
Aynen öyle.
Çok da önemli değil yani. Fol gibi sıçar bu kavurmalı yumurta efsane bu arada. yirmi liraya ne alacağız la, çöp elli lira olsun bari. Fall Guys bile alamayız yirmi liraya. yirmi T L yazmış, ben banlamışım.
Cross.
Başka bir zaman banlamış.
Moderatör yorumu var.
Evet.
Nerede moderatör yorumu? Nuri başka kanalda yazdığından ötürü banlandı. Zaten kendisi demiş cross ban galiba yirmi liraya çöp dedim diye banlanmamışımdır herhalde demiş. Demek ki.
Yani.
Doğru.
Baba bu adam izlenmesin diye merkeze yayın açıyor. Test bayağı kötü ya.
Bunda da yorum var.
Sıfır E P talent. Uvu Fatih tamam.
Cross.
Bu ne
Bunda da yorum.
Cross yorum var bak.
boktur.
<chuckles> Bu ne boktur.
Başka tek chatte toksiklik. Benim en sevmediğim ne biliyor musun?
Hı.
Neydi hatırlamıyorum şu an.
<chuckles> Siktir et o zaman.
Ben de unuttum. Bukeço onuncu ayını kutlamış.
En aşağıda kaldım ha.
Aracımı bulunduğu yerden kaldırıyorum demiş. Hadi bakalım Bukeço. Hoş geldin. Üfle kazan konmuş telegram. Merhaba Çağrı Bey. Sizi uzun süredir takip ediyoruz ve hoş sohbetin samimiyeti sayesinde yarışmamıza katıldığınızı